Bir iki aydır belli rezillik çekiyorum. Gideyim geleyim, gideyim geleyim. Bugün yarın, bugün yarın artık ben de acizdim buradan ya. Ya bir ekmek versinler ya hiç vermesinler.
Normal burada e, sistem olmadığı müddetçe milleti bekletmeden boş boşuna neye bekletiyor millet? İş verilecekse doğru dürüst verilsin. Verilmezse milleti dağıtsalar boşu boşuna bekletmeye gerek yok yani. Yani yarın git öbür gün git sistem yok bilmem şey bekleme yani ne gerek var milleti bekleme? Yani kimse ana şey bir çıkıp konuşan konuşma yapamıyor. Yani bir müdür gelip çıksaydı dese kardeşler sistem yoktur yarın gelir. Ona göre herhangi bir gereken şey neyse sistemlerimizi yaparız yani.
Buyurun. Efendim ben kırk dokuz altmış üç doğumluyum. Sakat rapor engelim var. Raporum var, yine de iş bulamıyorum. Bu neler oluyor? Niçin böyle oluyor? İnsan hakları denen şey nerede?
Bir çile ya. Üç gündür böyle sıra gidiyor geliyor. Neyin nesi olduğu belirsiz. Torpile geçmiş. Adam önce liste alınmış yani. Öyle bu fuzuli bu sıra boş yani. Torpilli. Bu ne ya? Bu rezaletten de kuyruğa bak ya. Çektiğimizde de ta köyden geleyim ben.
Çek buraya da çeksene. Bak dışarıda yemek yiyor. Saat.
Olan da işimi
Abi bu ne oldu?
saatte